Merhaba arkadaşlar. Şimdi çok güzel bir şey yapacağım. Ya alem güzeldi. Şunu, bu kitabı daha güzel yapacağım. Öbürkünde Hazar'ınkini çok güzel yapmıştım. Anne sildiyse o zaman öyle kızmayın. Silindiyse bilmiyorum. Öyle şimdi benimkini yapıyoruz. Ben de üstünde boyamıştım, bu şeyin üstünde böyle oldu. Şimdi de daha güzel yapacağız. Hemen gösteriyoruz. Şey durun. Böyle. Böyle arkadaşlar. Gösteriyoruz. Arkadaşlar bir şey olmuş. Heh, tamam, düzeldi çok güzel. Şimdi arkadaşlar gösteriyoruz. Kitabı böyle yapacağız. Bak. Önce şuna bakın. Küçük kalp yapacağız. Anlamazsınız da kalp. Ben öyle değişik bir şey yapacaktım. Kalp ve kalp gibi oldu. Kalp oldu. A yapacaktım, yapamadım. Böyle oldu. Bu A. Sağa yapacağım. Sağ yapacağım. Böyle gözüküyor şu taraf. Şu taraf neresi biliyor musunuz? Sağ buraya yapacağım. Böyle. Böyle. Ama kalp, küçük kalp. Okuyamazsınız. Burası küçük kalp yazıyor. <clears throat> Burada da Türk bayrağı. Öyle ben kırmızıya boyamadım da. Öyle. Bu da sola gidiyor. Sol neresi unuttum ben. Heh, orasıydı. Bu da küçük Türk bayrağı. Şimdi bitti. Yukarıya gidiyoruz. Yukarısı. Bu da yukarısı. Şurası. O ne biliyor musunuz? Ben oranın içine boyayacağım. Daha güzel yap. Öyle çok boyamayacağım da. Evet, boyamayacağım öyle. Onu söyleyecektim. Vazgeçtim boyamaktan. Oraya bir şeyler yapıştırırım. Yapıştıracağım bir şeyler. Bu sayfa bitti. Bunu attım.
Tamam. Şimdi başlayacağız. Her şeyi anlattım. Ne yapacağımı, öyle şey yapacağım. Hazar ne yapmış biliyor musun? Anneye söylemiş. Ben Hazar'a bir tane yapmıştım. Anneye söylemiş, ablamın kitabını ver. Ben de yırttım o Hazar'ın boyadıklarını, daha güzel yaptım öyle. O benim şeyim de bozmuş. Ben resim yapmıştım içine öyle böyle Hazar der falan yazmış. Da bozuk he. Bozuk. Tamam. Şimdi yapıyoruz. En son yapıştıracağız. O vardı ya kenarları. Şimdi başlıyoruz. Önce bakalım. Siyah olmaz. Benimki güzel olacak. Çok güzel. Siyah olmaz benimki. Boyamam lazım güzel olması için. Sesi duyuyorsanız bakın. Duydunuz mu? Tamam. Şunu da boyayayım. Ya çok yapmayayım ya. Bence bu kadar yeter. Peçetem de zaten yanımda. Buraya biraz kolonya süreyim. Ama önce siyahla bir boyamam lazım. Ben o siyahı nereye koymuştum? Heh, şuradaydı. Loy bebek siyahla kapağı kayboldu. Onunla bütün kitapları yapıyorum. Hiç güzel olmadı. Şimdi de kolonyayla daha güzel. Heh, zaten yanımdaydı. Çok güzel oluyor. Hemen göstereceğim. Hemen göstereceğim. Bakın. Arkadaşlar bir şey oldu. Bakayım. Bakayım. Düzeldi mi? Hayır, düzelmemiş. Arkadaşlar özür dilerim, öyle kötü gözüküyor. Sizlere gözükmüyor bilmiyorum. Gözüküyor mu gözükmüyor mu?
Şöyle mavi oluyor ama çok güzel böyle yaptık. Kolonyayı döküyoruz üstüne. Dağılıyor. Şimdi de peçeteyle siliyoruz. Çok güzel, çok güzel. Elime bakın. Ne oldu? Hayır. Öyle kötü gözüküyor ben elimi gösterince. Yani şu dağılsın. Böyle. Defa. Hı, çok güzel. Açık mavi. Temizliyoruz. Böyle arkadaşlar yapıyorum. Şimdi bence <gasps> ne yaptım? Kitabın her yeri ıslandı. Bir şey olmaz. Ben de silerim. <gasps> Peçeteye bakın ne oldu. Geri koyuyorum iPad'imi. Ben aslında iPad'imle çekiyorum. Telefonla sadece TikTok çekebiliyorum. Başka hiçbir şey çekemiyorum. Böyle bir dakika sadece çekebiliyorum. Tamam, yapıyoruz. 100 tane şey varmış. Tamam. Ben şurayı sadece yine dağılsın istiyorum. Çok güzel oluyor. Sizi gördünüz. Artık gerek yok. Bakayım. Aa, 7 dakika olmuş. Güzel. Yani. Kızlarım ne? Tamam. Tamam. Şurasında bu. Çok kötü oldu. Yine öyle minik damla. Çok güzel minik damla yaptım. Minik damla ıslanmasın biraz. Sadece dağılacak. Açık mavi, açık maviye dönüşüyor. Çok güzel oldu. Bozuldu. Dök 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 dök.
Ah, çok kötü oluyor. Aşırı kötü oluyor. Ah! Bütün peçeteler bozuluyor. Kitabım bozuluyor. Her şeyim bozuluyor. Ben bozuluyorum. Öyle bir şarkı varsa söyleyin. Adı ne söyleyin. Adı aynısıysa bilmiyorum. Arkadaşlar çok şey. Tam geçti. Kitabın eskilemeye başladı. Kim boyayabiliyor muyum? Evet, çok güzel boyayabiliyorum. Sileyim de. Çıkmıyor. Heh, güzel. Arkadaşlar şimdi çok kötü bir şey oldu. Bye bye part 2 geliyor. Yarın yapmayacağım. Hala bugün yapıyorum. Çünkü 10 dakika olmuş. O yüzden bay bay, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.